Her zamanki gibi hamarat karım harikulade bir sofra hazırlamış. Harika.
Canım ne demek, afiyet olsun.
Hadi artık ben gideyim. Ceketimi alayım, ajandamı alayım. Yavaş yavaş işe doğru gideyim.
Aa dur ben sana getiririm onları.
Aşkım beraber alalım istersen.
Ne gerek var Yavuz? Bir ajandayla bir ceketin nesini beraber alacağız?
Hı hı. Eda, belki başka manada söylemişimdir.
Hı? O çocuğun yanında.
Hı? Toprakçığım sen yemeğe devam et, biz geliyoruz. Afiyet olsun.
Çok ayıp Yavuz.
Neden? Karın değil misin?
Evet ama çocuğun önünde böyle şeyler konuşulmaz. Ya ben çok utanıyorum böyle olduğu zaman.
Utanma aşkım, utanma. O daha küçük, anlamaz.
Sana öyle geliyor anlamaz. O cin gözün senden benden çok her şeyden haberi var. Hadi Yavuz sırnaşma. İşe gitme zamanı geldi. Al şunları da doğru işe. Çalış para kazan.
Of, kalbim kırılıyor ama bak.
Aa, Yavuzcuğum her şeyin doğru zamanı doğru yeri var. Şimdi sırası değil. Sonra bir şeyler yaparız. Söz.
Haklı olabilirsin. Bu akşam nasıl?
Yavuz bak yine yüzüm kıpkırmızı oldu.
<laughs> Tam zamanı. Aşkım, seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum. Biraz oturur musun?
Ne oldu yine?
Birkaç gündür kafamda çok önemli bir şey var. Ve sana bir soru sormak için doğru zamanı bekliyordum.
Aa, Yavuz bu nasıl bir soru ki doğru zamanı var. Ben senin karınım. Benimle her şeyi konuşabilirsin.
Evet, sen benim karımsın ve hatta benim için dünyanın en önemli kadınısın. Dünyalara bile değişemeyeceğim karımdan ben bir çocuk daha istiyorum.
Ne?
Aşkım bak, ikimiz de çocukları seviyoruz. Hem sık sık oğlumuz olsun diye istemiyor muyuz? Bunu hep konuşmuyor muyuz? Ben de diyorum ki bir oğlumuz olsun. Toprakta büyüdü. Hem bütün gün evde sıkılıyor. Ona da bir kardeş olur ha? Fena mı?
Sen ciddi misin?
Görüyorum ki sen de bu fikre fena bakmıyorsun ha? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Sen Toprak'la konuş, onun da fikrini al. Ondan sonra bu projeyi hayata geçirelim. Ne dersin?
Ah, şu anda fani olsaydım kalp krizi geçirirdim. Ben onları ayırmaya çalışıyorum. Onlar ikinci çocuğu düşünüyorlar. Bu ikinci çocuk aşklarını daha da pekiştirir. Buna izin veremem. Engel olacak bir çözüm bulmalıyım.
Tamam, kral da açıldı. Yaşam da burada. Ama ne biçim yaşam? Köpek olarak yaşam. Al sana yaşam. Oo, buyursunlar. Sabah teftişi bitti herhalde ki yanıma teşrif ettiniz.
Ne teftişi Taci?
Her sabah gözünü açar açmaz kızlarının evini seyretmiyor musun? Onu kastediyorum. Söyle bakalım, havadisler nasıl? Yüzün sirke sattığına göre gene bir şeyler olmuş, öyle görünüyor.
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Seni hiç ilgilendirmez.
Aman gidersen git. Bak şuraya yazıyorum, aklında gene hain bir şey yoksa ne olayım. Ben de tarota bakarım, nereye gittiğini öğrenirim.
Ay gene mi Perihan? Sihirli günler.
Sihirli günler, buyurun.
Ben Periler ve Aileler kitabının tüm ciltlerini görmek istiyorum.
Buyurun siz oturun masaya, ben getireyim sizi.
Çok teşekkür ederim. Umarım o ciltlerin birinde çocuk doğurmaya engel olacak bir sihir vardır.
Söyler misin benimle ne konuşacaksın?
Bebeğim şuraları toparlayayım, ondan sonra konuşuruz.
Sihirle yap, hemen bitsin.
Aa, bu ne ukalalık böyle? Sen her şeye karışmasan olmuyor mu?
Ama çok merak ediyorum, sabrım kalmadı.
Bak Toprakçığım, şuraları tamamıyla toparlayayım, ondan sonra oturur senle rahat rahat konuşuruz.
Bari neyle ilgili onu söyle.
Olmaz, onu söylersem hepsini anlarsın.
İyi bir şey mi?
Yani bilemiyorum. Babana ve bana göre çok iyi bir şey. Ama senin için iyi mi? Henüz bir fikrim yok.
Yoksa beni kreşe mi yollayacaksınız?
Olur mu canım? Kreşe önümüzdeki sene gidiyorsun. Bunu konuşmuştuk.
Yoksa bana arkadaş mı bulacaksınız?
Sen arkadaş mı istiyorsun?
Evet, bütün gün yalnız oturmaktan çok sıkıldım. O yüzden benim bir arkadaşım olsun istiyorum. Onunla gezeriz, her yere gideriz, çizgi film de izleriz. Biz her şeyi yaparız. Peri olması şart değil ki. Ceren'inki gibi, Çilek'inki gibi bir sürü arkadaşlarım olsun istiyorum. Anne, niye bana öyle bakıyorsun?
Hiç. Söylediklerin çok hoşuma gitti. Demek arkadaş istiyorsun.
Hı hı.
Bak ne diyeceğim. Benim başka bir önerim var. Kardeş ister misin?
Ne? Sahiden mi?
Evet. Biz de işte bu sabah babanla bunu konuştuk. Eğer sen de istiyorsan sana bir kardeş dünyaya getirmeye karar verdik. Hayatının sonuna kadar hep senin en iyi arkadaşın olacak. Tıpkı Cem'le Çilek gibi. Ya da Cem'le Ceren gibi.
Hmm.
Tamam canım. Pek iyi örnekler olmadı. O zaman Ceren'le Çilek'e ne dersin? Bak onlar hep çok iyi anlaşıyorlar. Öyle bir kardeşin olsun ister misin?
İsterim tabii. Canım anneciğim benim. Şimdi sevincimden peri dansı yapmak istiyorum.
Yap bakalım Toprak Hanım.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay. <laughs> Dan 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 dan. <laughs> Lay lay.
Ay ben bu kadar sevineceğini bilsem önceden yapardım.
Yok, yok, yok. Hiçbir kitabın içinde perilerin çocuk doğurmasına engel olacak bir sihir yok. Ne saçma. Heh, neymiş efendim? Kimsenin ailesinin çoğalmasına engel olunamazmış. İster peri olsun ister fani.
Kitaplarımız size yardımcı olmadı mı Dudu Peri?
Olmadı.
Ne üzerinde çalışıyorsunuz? Belki söylerseniz size farklı bir kaynak gösterebilirim.
Mesele şu. Şimdi benim bir kızım var. <laughs> Kocası fani. Bir çocukları var ama gelin görün ki ikinci bir çocuk daha istiyorlar.
Evet.
Ben istemiyorum.
Ne gerekçeyle? Hiç kimsenin aile kurmasına, ailesini büyütmesine karışamazsınız. Hele ki bu işin içine sihir karıştıramazsınız.
Ya çok geçerli bir gerekçem var dersem? Çünkü bu kişi ikinci bir çocuğa bakamayacak kadar genç, toy ve şapşal.
Gene de buna karışamazsınız. Böyle bir şeye ancak üç şey engel olabilir. Karı ve kocalardan birinin ebeveyn olarak kendini hazır hissetmemesi, bir çocuğa bakabilecek maddi güçlerinin olmaması ya da ilk çocuklarının kardeş istememesi.
Çok teşekkür ederim. Belki de haklısınız. Ben bu işe burnumu sokmamalıyım. <laughs> Teşekkürler. Sihirli görevler.
Sihirli günler.
Demek bu işi engellemenin tek yolu toprağa kardeş istemekten vazgeçirmek. Ama önce bir bakmalı. Eda bu konuda ne yapmış? Toprağa bu fikrini açmış mı? Ona danışmış mı? Toprak ona ne demiş?
Lay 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 lay. Yaşasın kardeşim olacak. <laughs> Lay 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 lay. Lay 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 lay. <laughs> Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Dikkat et, düşeceksin.
Bana bir şey olmaz, ben periyim. Kardeşim de olsun, onu da böyle döndüreceğim. Acaba kız mı olacak, erkek mi? <laughs> Lay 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 lay.
Anlaşıldı. Toprağa kardeş fikrinden vazgeçirmek epey zahmetli olacak.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Selam.
Merhaba anneanne.
Ay Toprak niye bu kadar mutlu? Neyi kutluyoruz?
Yok bir şey anne, hiç öyle.
Annemle babam bana bir kardeş yapacaklar anneanne.
Aman iyi.
Tabii toprağa bunu anneannene söyleme demeyi unutmak büyük ihmalkarlık.
Aşk olsun.
Ne aşk olsun anne, görmüyor muyum sanki? Hiç sevinmedin.
Evet, sevinmedim.
Bana bak anne, sakın ola ki aklından bu çocuğun doğması için sihir yapmak geçmesin.
Bir şey mi dedik? Niye alınıyorsun?
Ben senin kafandan geçecekleri iki kare önceden biliyorum.
Anne, anneanne, ne olur küsüşmeyin.
Küsüşmüyoruz canım.
Küsüşmüyoruz. Madem kardeşinin olmasına bu kadar seviniyorsun, bu olay seni mutlu ediyor. Ben de bunu kutlamak için seni gezmeye götürüyorum o zaman.
Aa, kulaklarıma inanamıyorum. Sen bir de bu haberi kutlayacak mısın?
Kendim için değil, Toprak için. Onu gökyüzü parkına götüreceğim.
Oley, gidebilir miyim anne?
Git madem. Nasıl olsa anneannen benim bu çocuğu doğurmam için engelleyecek bir sihir yapamaz. Ama unutmayın ki ne yaparsanız yapın bütün gün sihirli küreden gözüm üzerinizde olacak. Dudu Hanım.
Hadi Toprakçım, gidelim. Onu geri getiririm.
Sihirli küre bana Dudu Peri'nin ve toprağın her yaptığını göstermeni istiyorum.
Hemen şimdi Eda'nın beni takip etmesini engelleyecek bir şey yapmam gerek.
Anneanne ne oldu?
Ah, bir buluta girdik herhalde. Korkma, şimdi çıkarız. <laughs>
Aa, nereye kayboldu bunlar? Buluta mı girdiler yoksa? Acaba anneme bir şeyler karıştırıyor.
Seni dondurmak zorunda kaldığım için çok özür dilerim Toprakçım. Ama hazır bulutun içindeyken küçük bir hile yapmam gerekiyor. Merhaba kopya Dudu. Merhaba gerçek Dudu. Bu seferki görevimiz ne? Aa, çok kolay. Kopya toprağı alıp kopya gökyüzü parkına onu götür, gezdir, eğlendir. Aa, bu kadarcık mı? Evet ya, bu kadar. İyi eğlenceler parkta. Teşekkür ederiz.
Oh be, bulut gitti. Nihayet onları görebiliyorum.
Eda kopyaları seyrederken biz Toprak'la gerçek parka gidip şu kardeş meselesini tartışalım.
Hı? Aa, buluttan çıktık mı anneanne?
Evet hayatım, çıktık. Hadi şimdi parka gidelim.
Yorulduysan sen sallama anneanne. Ben kendim sallanırım.
Anneanneler torunlarından hiç yorulmazlar.
<laughs> O senin anneanne olmandan değil, peri olmandan.
Evet, periler hiç yorulmaz. Ama sen bana o kadar nazik bir soru sordun ki ben de sana nazik bir cevap vermek istedim.
Senin beni ne kadar sevdiğini çok iyi biliyorum.
Ama ben senin beni ne kadar sevdiğini çok iyi bilmiyorum.
Aşk olsun, tabii ki seni çok seviyorum. Beni parka getiriyorsun. Benimle her şeyi yapıyorsun. Ve benimle arkadaşlık yapıyorsun.
Arkadaşlar birbirlerine sırlarını verirler. Onların iyiliğini düşünürler.
Ama benim arkadaşım olmadığı için bilmiyorum.
Madem beni arkadaşın olarak görüyorsun, arkadaşlığın nasıl bir şey olduğunu göstermek için gel seninle bir oyun oynayalım.
Tamam, ne oyunu?
Bir, az sonra konuşacaklarımız aramızda bir sır olarak kalacak ve iyi bir arkadaş olarak bu sırrı da saklayacaksın.
Hı? Söz veriyorum. 2.
Ben şimdi sana iyi bir arkadaşın yapması gerektiği gibi eğer dünyaya bir kardeşin gelirse ne gibi sıkıntılar çekeceğini sana göstereceğim.
Ne gibi?
Şatoya gidelim, sihirli aynadan görürsün. Ama sen beni birkaç dakika bekle.
Olur. Nereye?
<laughs> Küçük bir işim var.
Ben de sallanmaya başlayayım.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Bazen iyi ki bizi kopyalıyorlar da biz de böyle iyi vakit geçiriyoruz diye düşünüyorum.
Acaba hep böyle yaşamamız mümkün mü?
Mümkün değil. Çünkü bu dünyada iki dudu, iki toprak olursa işler karışır. Biz maalesef bize ihtiyaç duyulduğu zaman varız, sonra yokuz.
Gerçek değil miyiz yani?
Gerçek değiliz. Sadece onlar gibi görünüyoruz, onlar gibi davranıyoruz. Ama gerçek değiliz. Adı üstünde biz kopyalarız.
Aa, aa, Toprak, Dudu ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyor gibi görünüyoruz?
Senin toprağı parka getirmen görülmüş şey değildir de ondan sordum.
Annemle babam bana bir kardeş yapacaklar. Anneannem de bunu kutlamak için beni parka götürdü.
Ay yani şimdi iki kat daha şaşırdım. Ayol sen Eda'nın çocuk doğuracağını bilsen yedi cihanı ayağa kaldırırsın.
Yorum yapma Perihan. Zaman perileri de değiştiremez mi?
Eda nerede?
Evde.
Aa, bu gördüklerimin hayal olup olmadığını gidip Eda'ya soracağım.
Nasıldım? Dudu gibi davrandım mı?
Davrandın. Aynı onun gibiydin.
İşinizi yapın, yorum yapmayın. Şimdi Eda ile Perihan sizi sihirli küreden seyredecek. Renk vermemeye çalışın. Peki Dudu Peri.
Peki.
Merhaba hayatım.
Aa, merhaba Perihan teyze.
Edacığım, güzel haberini şimdi aldım.
Aa, hangi haber?
Yeni bir bebek.
Nereden duydun Perihan teyze?
Parkta annenle toprağa rastladım. İnanılmaz bir manzaraydı. Onların haline bebek haberinden daha çok şaşırdım.
Esasında ben de çok şaşırdım. Hala şaşırmaktayım. Baksana hallerine. Perihan teyze, annem bize hiçbir şey yapamayacağını sonunda kabul etti. Ve toprağı kutlama için parka götürdü.
Peki Toprak ne diyor bu işe?
Ay bir görsen Perihan teyze o kadar çok sevindi ki bir dünya peri dansı yaptı. Saatlerce havada kaldı.
Ah canım benim. Gel, gel seni bir kutlayayım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.